Başrollerini Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in paylaştığı Yalı Çapkını dizisi, yayın hayatına başladığı günden itibaren reytingleri patlatmaya devam ediyor. Yazar ve psikiyatrist Gülseren Budayıcıoğlu'nun kaleme aldığı ve gerçek hayat hikayesinden işlendiği Yalı Çapkını'nda büyük bir sır ortaya çıktı. Yalı Çapkını'nın hikayesini meğerse ünlü şarkıcı Safiye Soyman birebir yaşamış. Armağan Çağlayan'ın programına konuk olan Safiye Soyman, katılım gösterdiği programda oldukça ilginç konulara değindi. Programda kendisinin çocuk gelin olduğunu dile getirirken aynı zamanda görücülerin ilk olarak ablasına geldiğini itiraf etti. Soyman, on üç yaşında evlendirildim. Bir dizi var hani. Ablamı istemeye gelip beni görünce bana yöneldiler. Ablamın nişanlı olduğunu duyunca o zaman kardeşini isteyelim dediler. Yaşımı büyüttüler, öyle evlendim dedi. Yaşadığı olayların bütününü Yalı Çapkını dizisinde bulunduğunu dile getiren Soyman, babam kız diyeceğine gelin desinler dedi. Yaşımı büyütmek için gittikleri hakim, bu çocuk gelin, bakamıyorsanız ben bakayım dedi. Babam yerin dibine girdi ama yalancı bir şahit buldu, beni evlendirdi şeklinde konuştu.